Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ufak bir tüyo vereceğim. Şimdi seviye bir eklenti, seviye iki eklentileri falan kullanmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum zaten. Ama bu alan operasyonlarını yapıyorsanız puanınız elbet birikecek. Size o puanlarınızla ne yapabileceğinizi göstereceğim. Şu şekilde seviye iki eklentileri alacağız. Ardından ne yaptığımı da hemen sizlere göstereceğim. Hatta bakalım şöyle iki seviyede var. Gördüğünüz gibi iki seviyeler ne kadar? on beş. Buradan da hemen bir tane stok alacağım. üç var mı bir ona bakacağım. Evet, üç de var. üç de aynı şekilde alacağım. Bir tane daha alalım. Ha, çantam dolu. Hemen çantamı şöyle bir boşaltacağım. Şimdi siz diyorsunuz ki bu bir seviye eklentileri niye aldım? Şimdi arkadaşlar sonbahar ormanı falan yapıyorum. Oradan eklenti, daha doğrusu silah parçası alabilmek için. Silah parçasından kastım da şu yükseltme için olan parçalar var ya. Hemen göstereceğim mağaza kısmından. Şöyle iyi ekipman çıkıyor ya, bu iyi ekipmandan alabilmek için bazı alan operasyonlarını yapıyorum. Yani aynı şekilde Kardağlık arazinin fabrikasını da yapıyorum. Oradan alaşımlı somon alabilmek için. Şimdi tabii puanımız birikiyor. Buradan gelen hiç beklentiyi silahıma takmayacağım için o puanın da orada boşa durmasını istemedim. O gelen puanlarımla eklenti aldım bu şekilde. Bunları sırayla parçalayacağım ve mekanik malzeme elde edeceğim. Size de ne kadar elde ettiğimi göstereceğim hemen. Onun için çekiyorum bu videoyu zaten. Nasıl yararlı bir şekilde kullanabilirsiniz diye. Bakalım toplamda yirmi sekiz tane verdi. Zaten bir seviyeydi çoğu. Çok vermeyecekti. Ama hiç yoktan yirmi sekiz eklenti. O da güzel bir şey. Umarım yardımcı olabilirim size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.